Bugüne kadar pek az insan biliyordu yaşananları. Ankara'da bizzat İrlanda Cumhurbaşkanı açıkladı. Ülkesinin Türklere olan minnettarlığını böyle ifade etti.
Uh, this generation still remembers the time back in the nineteenth century when one million Irish people died of starvation. And among the greatest friends at that time were the Turkish people.
İrlanda'daki büyük patates kıtlığı zamanıydı. İngiltere'nin baskısı altında olan ülkenin iki milyon vatandaşı ölümle karşı karşıyaydı. Ülkede büyük bir göç yaşanıyordu. Geride kalanların imdadına ise Osmanlı Padişahı Abdülmecit yetişti.
Your Sultan sent us three shiploads of food, and they were, the food was unloaded in the port of Drogheda, just north of our capital city.
Sultan Abdülmecit kıtlıktan kırılan İrlandalılara tam beş gemi dolusu gıda maddesi yolladı. on bin sterlin para da o yardıma eklenmek istendi. Bu miktar İngiltere Kraliçesi'nin iki bin poundluk yardımından kat be kat fazlaydı. Ancak İngiltere o yardımlar İrlanda'ya ulaşmasın diye elinden geleni yaptı. Baskıyla Osmanlı'nın para yardımı bin sterline indirildi. Dublin limanına sokulmayan yardım gemileri de yüklerini Drogheda'ya boşaltabildi. Liman kenti minnettarlığını sembollere taşıdı.
And in gratitude, the people of that city, of that town, incorporated into their town's coat of arms your own beautiful emblems of the crescent moon and the beautiful star, and they are there to this present day,
Yalnızca kentin amblemi olmadı Ay Yıldız. Drogheda şehrinin bordo mavili takımının da sembolü oldu. Takım yüz yıldır Ay Yıldız logoyla birinci ligde mücadele ediyor. Ülkesi adına Türklere minnetini ifade eden İrlanda Cumhurbaşkanı Mary McAleese, Mustafa Kemal'e de ayrıca teşekkür etti. Çok ama çok duygulandı bunları söylerken.
which have been steadily. We also remember with gratitude the care you have taken of our Irish dead, the spirit of Mustafa Kemal Atatürk. You have generously cared for them, and so I look forward to going Çanakkale, to Çanakkale tomorrow to honor their memory.
Öyle de yaptı. Bugün Çanakkale'de ülkesinin askerlerine ebedi istirahatgah olan şehitliğe yaptığı ziyarete Ulu Önder Atatürk'ün heykeli önüne çelenk koyarak başladı.
Famine, kıtlık. Türkiye ile İrlanda arasında yıllardır unutulan tarihi bir bağ. Bir ada ülkesi, İrlanda. Kıta Avrupa'sının kuzeybatısında yaşayan Katolik ve gururlu bir halk. Yıl bin sekiz yüz kırk beş. İrlanda dilinde Gorta Mór yani büyük kıtlık denilen olay gerçekleşti. Yiyecek bulamayan bir milyon İrlandalı yaşamını yitirirken iki milyon İrlandalı da mülteci durumuna düştü. Olayın yaşandığı yıllarda kıta Avrupa'sı sanayi devrimiyle gelen refahla zengin bir dönem geçirmekteydi. Aksine Osmanlı İmparatorluğu hasta adam diye tabir edilen, ekonomisinin sıkıntılı ve topraklarının saldırı altında olduğu bir dönemdeydi. Ancak bu zor durumuna rağmen felaket haberini alan dönemin Sultanı Abdülmecid, İrlanda'ya on bin pound yardım yapılması kararını alır. Ne var ki bu haberi alan İngiliz kraliçesi sadece iki bin pound yardım yaparken Osmanlı'nın kendilerinden daha fazla yardım yapamayacağını beyan ederek sadece bin poundluk bir yardıma izin verir. Kraliçenin bu yardımı engellemesini insanlık dışı bulan Sultan Abdülmecid bu durumu kabul etmiş görünse de bin poundluk yardımın yanında erzak yüklü beş gemiyi daha gizlice gönderir. Osmanlı tarafından vaktinde yapılmış bu yardım binlerce İrlandalı'nın hayata tutunmasına vesile olmuş ve insanların da öylesine büyük bir etki bırakmış ki Drogheda şehrinin belediye amblemi ve futbol kulübünün simgesi Ay Yıldız olmuş. Osmanlı'ya verilen şükran plaketi şehrin en hareketli caddesi üzerindeki yerinde halen duruyor. İrlanda ve Türk halkları arasındaki dayanışmanın önemini anlatan bir de mesaj yatar. Kara gün dostu. İrlanda halkı bu yardıma en güzel cevabı bu kez Türkiye'nin bir gurur mücadelesine sahne olan Lozan'da vermiş. Tüm delegeler Türkiye'nin aleyhine oy kullanırken sadece İrlanda delegesi lehte oy kullanmış. Tüm bunlar sırasında orada olan Yahya Kemal nedenini sormuş, delege cevaplamış. Zor günlerimizde hiçbir çıkar beklemeden bize yardım ettiniz ve bizi hayata bağladınız. Bunu hiçbir zaman unutamayız. Bu yüzdendir ki siz el üstünde tutulması gereken yardımsever ve dost milleti nasıl unuturuz?
Bu dönemde hayata tutunabilen bir milyona yakın İrlandalı Amerika'ya göç etmiştir. Özellikle New York, New England, Massachusetts, Boston yoğunluklu olmak üzere Amerika'da toplam altmış milyon İrlandalı yaşıyor ve bu sayı Amerika'yı dünyada en fazla İrlandalı'nın yaşadığı ülke konumuna sokuyor. Kökleri İrlanda'ya dayanan aralarında Kennedy, Nixon, Reagan, Bush, Clinton, Obama gibi isimlerin de bulunduğu yirmi iki Amerikan başkanı var. Biz iftihar vesilesi bu tarihi gerçeklerin dünyaya duyurulmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Ülkemizin imajı yıllardır asılsız iftiralarda bulunan filmler aracılığıyla karalanmaktadır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında vizyona giren Gece Yarısı Ekspresi filmi bunların en somut örneğidir. Bu film nedeniyle Türkiye turizmi büyük bir darbe almış ve etkileri tam yirmi yıl sürmüştür. Bunlara verilebilecek en güzel cevap, yaşanan hadisenin film haline getirilip Türklerin gerçek imajını dünya kamuoyuna yansıtmaktır. Ülkemizin en önemli gelir kaynaklarından biri olan turizm gelirlerimizin sadece yüzde beşi İrlandalı turistlerden oluşmaktadır. Bu turistlerin ise sadece çok küçük bir yüzdesi Amerika'da yaşayan İrlandalıları kapsar. Bu nedenle yapacağımız film, tarihi bir hakikati açıklamaktan öte, gelecekte kurulacak dostluk ve münasebetlerin temelini atacak, yanı sıra Türkiye için paha biçilmez bir reklam olacaktır. Film, üç ana olay etrafında kurgulanacaktır. İrlanda tarihinin en trajik olayı olan Büyük Kıtlık, Osmanlı İmparatorluğu'nun İrlandalılara göstermiş olduğu dostluk ve yardımseverlik, Türk denizci Fatih ve İrlandalı Mary Kennedy'nin kıtlık içindeki büyük aşkları. Sinema sektörü son elli yıldır insanların bilinçaltını yönlendiren en güçlü silah olup Hollywood'un kontrolü altındadır. Famine, Türkiye, İrlanda, İngiltere ortak yapımı sağlam kadrosuyla Oscar hedefleyen ilk Türk projesidir ve dünya genelinde vizyona girecektir. Filmin başarısı Hollywood'a yeni bir Türk adımını oluşturacak ve imajımıza değer katacaktır. Hasılatının büyük bir kısmı da Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Örgütü, UNICEF, Kızılhaç, Kızılay ve bunun gibi uluslararası yardım kuruluşlarına aktarılacaktır. Hedefimiz, tarihin tozlu sayfalarında gizli kalmış bu müstesna ve gurur verici olayı Hollywood'un beyaz perdesine aktarıp, asil Türk milletinin adını tarihe büyük ve merhametli imparatorluk olarak kazıyan Osmanlı'nın torunları olduğunu Oscar adayı bir filmle tüm dünyaya göstermektir.